Evet çocuklar, bu seferki konumuz gene hava ve duygular, yani Weather and Emotion 4. ünitenin içinde olan bir konu. Bu sefer hislerimizi yani duygularımızı anlatma konusu. Feel'i biliyorsunuz, feel hissetmek demekti. Feelings de hisler yani duyguları anlatacağız. Önce kelimeleri bilmemiz gerekiyor. Onlara bir bakalım. Listeyi bugün birkaç sınıfta yazdık, anlattık hatta. Evet, birincisi moody, karamsar veya huysuz demek. İkincisi sleepy, uykulu demek. Üçüncü happy, mutlu demek. Anxious, endişeli demek. Upset, üzgün demek. Scared, korkmuş demek. Sad, üzgün demek. Energetic, enerjik demek. Depressed, depresyonda yani depresif demek. Şimdi bunlarla nasıl kelimeler, önce soru cümleleri yapacağız. Önce size daha önce anlattığım how kelimesi, how kelimesinin anlamı nasıldı? Bir az önce söylemiştim. Feel kelimesi hissetmek demekti. Şimdi soru yaparken nasıl yapacağız? Soru yaparken önce bizim how kelimemizi kullanacağız. Sonra do'yu biliyorsunuz I, U, V, They'de kullanılıyordu. Yani hemen peşinden I, U, V, they gelecek. Dikkat ederseniz I, You, We ve they. Yani how do I, how do you, how do we, how do they. Devamında da feel'le bitecek. İşte feel kelimesini görüyorsunuz. Hissetmek demekti. Ve sonra soru kelimesi. Yani örnek olarak bir soru yapacak olursak aynı buradan devamında how do I feel? Bakın how'ı yazdık. Do'yu yazdık. I'ı seçtik burada. Buradan I'ı getirdik ve feel'i yazdık. Bu sıraya göre yazdığımızda sorumuz anlamı how do I feel oldu ve anlamı da ben nasıl hissederim? Çünkü burada sorduğu kişi ben. Bir diğeri how do you, bakın bu sefer you sorulmuş. How do you feel? Gene aynı şekilde sırasal sıralaması böyle. How do you feel? Sen nasıl hissedersin? Bakın sen nasıl hissedersin? Diğeri how do, bu sefer we feel. Biz demek oluyordu. Biz nasıl hissederiz? Bir diğeri how do, bu sefer they'i kullanmışız. How do they feel? Onlar nasıl hissederler? Peki bunların cevapları nasıl olacak? Ama önce soruları bir tekrar edelim. How do I feel? How do I feel? Ben nasıl hissederim? How do you feel? Sen nasıl hissedersin? How do we feel? Biz nasıl hissederiz? How do they feel? Onlar nasıl hissederler? Peki cevaplarına bakalım. Evet, birinci sorumuzda Birinci sorumuzda how do I feel? Ben nasıl hissederim diye sormuştuk. Cevaplarını verirken nasıl yapacağız? Gene önce I, you, we, they ile cevabımız olması gerekiyor ve başlayacak. I, you, we, they ile. Sonra hemen peşinden feel kelimesi, yani hissetmek kelimesi. I feel dediğimizde ben hissederim. You feel dediğinizde sen hissedersin. Biz de demek için we feel, onlar hisseder demek için de they feel diye yapmanız gerekiyor. Sonrasında da hissedilen duygu, az önceki gördüğünüz şu kelimeleri, şu 1, 2, 3, 4, 5, 9 tane kelimeyi hangisini kullanacaksanız onu son kelimeye, hissedilen duygu kısmına yazacağız. Örneğe bakalım. Önce ben nasıl hissederim demiştik. Cevabımızda da tıpkı burada you feel happy. Happy'yi biliyorsunuz mutlu demekti. Sen mutlu hissedersin oldu. Diğer soruya bakalım. Evet, diğer soruya baktığımızda how do you feel'di. Bakın, how do you feel? Sen nasıl hissedersin? Cevaba baktığımızda I feel sad. Bakın, I feel sad. Ben üzgün hissederim. Sad'in anlamı üzgün demek. Ben üzgün hissederim. Diğeri how do we feel demiştik. Biz nasıl hissederiz demiştik. Biz nasıl hissederiz? Sorumuzu we'ye göre soracağız. Cevabımızı da we'ye göre söyleyeceğiz o zaman. Evet, we feel. Bakın, we feel. Biz hissederiz diyor. Anxious. Anxious demek endişeli demek. Anlamına baktığımızda we feel anxious. Biz endişeli hissederiz diyor. Bir diğeri, gene sorumuza bakalım. Bu sefer how do they feel demiş. Bakın, bu sefer they kullanılmış. Yani onlar nasıl hisseder diyor. Bizim they ile cevabımızı vermemiz gerekiyor. Tıpkı buradaki gibi önce they'i seçeceğiz. Sonra feel'i seçeceğiz ve hissedilen duyguyu söyleyeceğiz. Bakalım, they'i söyledik, onlar dedik. Feel hissetmek demekti. Upset demişiz. Üzgün. Onlar üzgün hissederler dedik. Burada da sayfanın tümünü göstermek istedim. Onu da bir görün. Biraz sayfayı ufaltayım.
Evet, burada gördüğünüz gibi az önceki anlattıklarım burada toplu halde tahtada yazılmış vaziyette size gösteriyorum. Tekrar söylersek, how do I feel? Ben ne hissederim diyor. You feel happy. Sen mutlu hissedersin. How do you feel? Sen nasıl hissedersin? I feel sad. Ben üzgün hissederim. Evet, ben üzgün hissederim. Diğeri how do we feel? Biz nasıl hissederiz? We feel anxious. Biz endişeli hissederiz. How do they feel? Onlar nasıl hissederler? They feel upset. Onlar üzgün hissederler dedik. Diğeri aynı şeylerle cümle kurma, basit cümleler kurma. Önce I, you, we, they'yi yazıyoruz. Sonra feel kelimesi ve hissedilen duygu. I kelimesiyle yapmışız. I feel sleepy. Ben uykulu hissederim. Cümleleri biraz büyütelim. Evet. Önce I, you, we, they, sonra feel ve hissedilen duygu. Örnek yaptığımızda I feel sleepy demiştik. Ben uykulu hissederim. Diğeri you feel happy. Sen mutlu hissedersin dedik. Diğer cümlemiz we feel scared dedik. Biz korkmuş hissederiz. They feel upset. Onlar üzgün hissederler. Diğer cümlemiz gene how'ı bilmemiz gerekiyor. Nasıl? Feel gene hissetmek anlamına geliyordu. Bu sefer dikkat edin. He, she, it özneleriyle yani Ali, <clears throat> Lale ile cümle yapacağız. Gene aynı şekilde evet, gene aynı şekilde how kelimesi yani nasıl. Sonra he, she, it'li olduğu için hatırlayın geniş zamanda does kullanılıyor. He, she, it, Ali, Lale yazmıştık. Ve buraya da feel kelimesi yani hissetmek. O nasıl hisseder dediğimizde how does he feel? How does he feel? O nasıl hisseder? How does she feel? O nasıl hisseder? Kızlar için kullanılıyor biliyorsunuz. How does it feel? Cansız varlıklar için o nasıl hissediyor demiştik. How does Ali feel? Ali nasıl hisseder? How does Lale feel? Lale nasıl hisseder? Yani 1, 2, 3 ve 4. yazacağımız kelimeler. Örneklere bakalım. Cümle soru yapılmış. How does he feel? Bakın o nasıl hisseder diyor. Diğeri how does, bu sefer she kullanılmış, she feel. O nasıl hisseder? Diğeri how does it feel? Bakın o gene o nasıl hisseder? Ali ile yapalım veya Lale olsun, fark etmiyor.
Evet. How does Ali feel? Ali nasıl hisseder? Veya how does Lale feel? Lale nasıl hisseder? Şimdi cevaplara bakalım. Cevapları da aynı şekilde. İlk soruda how does he feel demiştik. O nasıl hisseder demiştik. Tıpkı önceki gibi önce yazacağımız öznelerin mutlaka adını yazacağız. Kim varsa soruda. He erkekler için, she kız bayanlar için, it canlı ve cansız varlıklar için, insanların dışında Ali ve Lale zaten özel isimdi. Ve ondan sonra yapacağımız feel kelimesi. Feel kelimesine dikkat edin. Bizim burada S eklememiz gerekiyor. I, U, V, D'yi de eklemiyoruz ama he, she, it'te ekliyoruz. Unutmayın cevap verirken. Ve hissedilen duygu kelimeleri az önceki gördüğümüz kelimeler gene kullanılacak. Evet, birincisine baktığımızda he felt, evet, he feels happy. İkincisine baktığımızda she feels sad. O üzgün hisseder. Üçüncüye baktığımızda gene S, it feels anxious. O endişeli hisseder. Gene buraya baktığımızda Ali feels, bakın Ali feels upset. Ali üzgün hisseder. Tekrar bakalım. Birinci sorumuz how does he feel'di? Cevabına baktığımızda he feels, bakın S koyduk. He feels happy. O mutlu hisseder. İkinci sorumuza bakalım. How does she feel demiştik. O nasıl hisseder? She ile sormuştuk. Cevabımıza baktığımızda she feels sad dedik. O üzgün hisseder. Ötekine bakalım. It feels anxious dedik. Sorumuza bakalım bir daha. How does it feel? O nasıl hissederdi? It feels. Gene aynı şekilde it feels anxious. O endişeli hisseder. Ali ile ilgili olanı yapalım veya Lale ile ilgili olanı. How does Ali feel veya how does Lale feel? Ali nasıl hisseder veya Lale nasıl hisseder? Cevaba bakarsak buraya da Lale yazalım. Evet. Ali or Lale. Ali ve Lale dedik. Feels, bakın hisseder dedik. Upset. Ali ve Lale üzgün hissederler. Evet, bu sayfanın da yazılmış halini göstereyim tahtada size. Bakın gene S'ler.
Evet, S'ler olmak zorunda. How does he feel? O nasıl hisseder? He feels happy. O mutlu hisseder. How does she feel? O nasıl hisseder? She feels sad. O üzgün hisseder. How does it feel? O nasıl hisseder? It feels anxious. O endişeli hisseder. How does Ali feel? Veya Lale demiştik. Lale ya da Ali nasıl hisseder? <clears throat> Ali feels veya Lale feels upset. Ali üzgün hisseder veya Lale üzgün hisseder. Örnek olarak da diğer yeni cümlelerimize bakalım gene aynı şekilde. Önce he, she, it'i veya Ali, Lale özel isimleri yazacağız. Sonra demiştik ki size feel kelimesi yalnız yanına bir de S alacak demiştik. Çünkü he, she, it'le yaptığımız zaman S'li olması gerekiyor yanındaki fiil. Ve hissedilen duygu. Bakalım he feels, bakın S'yi yazdık yanına. He felt sleepy. O uykulu hisseder. Yerine bakalım. She feels happy. O mutlu hisseder. Yerine bakalım. It feels scared. O korkmuş hisseder. Diğerine bakalım. Ali feels upset. O Ali üzgün hisseder demiştik. Evet, bakalım bunların S'lerini mutlaka yazmamız gerekiyor. Unutmayın çünkü öznelerimiz he, she, it, Ali veya Lale gibi özel isim olduğu zaman da aynı şekilde bizim feel kelimesine mutlaka S'yi eklememiz gerekiyor. Evet, tekrar söyleyelim. He, she, it, Ali, Lale gibi öznelerle cümle yaptığımızda, hissetmekle ilgili cümle yaptığımızda fiile S koymamız, yani hissetmek kelimesine S koymamız gerekiyor. Ve hissedilen duyguyu yazacağız en son. Bir cümle kurmuş olacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar.